Herkese selam arkadaşlar. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna Coin LUNC tarafında yeni bir oylama başlatıldı. Oylamanın detaylarına bakacağız. Önümüzdeki saatlerde tabii ki de oylamanın yankıları olabilir. Öte yandan e, gündemi, piyasayı domine eden bir haber, ters bölünme haberi. Ters bölünme nedir? Ters bölünme gerçekleşir mi LUNC tarafında? Bunları yorumlayacağız. E, ters bölünme ile ilgili bilgileri aktaracağım. Bir diğer yandan kafa karışıklığına sebep olan e, LUNC parite işleminde e, ne yapmalıyız? Bunları da konuşacağız arkadaşlar. E, olabildiğince yüzeysel ve anlaşılabilir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu videodan sonra inşallah hiçbirinizin kafasında soru işareti kalmayacak. Ee, öte yandan arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone ve like işlemi yapmanız. Ee, can, gerek canlı yayınlar gerek videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmanız çok çok önemli. Canlı yayınlarda yine gelecek. Bugün yarın canlı yayınlar yapacağız. Ee, videoya geçelim hızlıca abone işlemini yaptıysanız. Öncelikle adım adım ilerleyelim. Birincisi arkadaşlar şöyle yapalım. Burada bir oylamadan bahsediliyor. Oylama nedir? E, Prop on bir bin sekiz yüz doksan oy ve oy verme işlemi başladı. Versiyon iki üç ikiye yükseltilen sıra uyum, e, uyuşmazlığı sorunu çözüldü. Bu doğrulayıcılar ve düğüm e, operatörlerinin daha kolay yükseltme yapmasını sağlayan bir oylama. E, bizzat doğrulayıcılar yani validatörleri ilgilendiren bir e, oylama. E, sistemi ya da ekosistemi rahatlatabilecek bir oylama arkadaşlar. Ee, en ufak detaya kadar bilgisini vermeye çalışıyorum. Bu oylamaların etkileri tabii ki de illaki LUNC tarafında olacaktır. An itibariyle de oylama başlatılmıştır. Bilginiz olsun, iki üç ikiye yükseltme oylaması e, validatörleri ilgilendiren LUNC Luna U S D C'de etkileyeceğini düşündüğümüz bir oylamadır. E, LUNC tarafını en ufak bilgiye kadar vermeye çalışıyorum. Bu tarz bilgileri edinmeniz önemli. Oylamanın, böyle bir oylamadan haberinizin olması gerekiyor. Ee, diğer taraftan çok fazla sorulan ters bölünme işleminden bahsedeceğim. Öncelikle ters bölünmenin ne olduğunu kısaca aktaralım. Elinizdeki adetlerin yarı yarıya düşürülmesi arkadaşlar. Ters bölünme işlemi nedir? Elinizdeki adetler yarı yarıya düşürülür ama değerleri ya da fiyatları, adedin fiyatları yarı yarıya düşürülmesine rağmen artar. Yani elinde yüz tane varsa elliye düşer ama elli tane yüz taneden daha değerli olabilir. Ters bölünme kabataslak tabiriyle budur. Fakat bir, bir buçuk yılı aşkındır bu ters bölünme muhabbeti dönem dönem LUNC tarafında hayatımıza giriyor. İşte ters bölünme, çatallama vesaire gibi kelimeleri LUNC yatırımcısı oldukça duyuyor. Fakat bunlara kulak asmamanızı tavsiye ederim. Çünkü e, bu tarz haberler arkadaşlar yatırımcısı, yatırımcının kafasını karıştırmak, suyu bulandırmak adına paylaşılan haberlerdir. Ters bölünme ile ilgili çok fazla soru geldiği için bunu da bu şekilde aktarmak istedim. Yani bir ters bölünme gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Özellikle de şu dönemde e, daha fazla odaklanmamız lazımken ve birçok yeni proje varken ters bölünme gibi projenin ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, e, içinizde bu konuda rahat olabilir. Öte yandan bugün Türkiye saatiyle on birde yeni işlem pariteleri başlatılacak Binance borsasında. Bakın burada kafa karışıklığına sebep olan şudur ki ben Binance dediğimde siz Binance T R anlıyorsunuz. Ben Binance diyorsam Binance Global, Binance T R desem Binance T R olarak vurgularım. E, lütfen Binance T R'deki kullanıcılar beni e, yanlış anlamasın arkadaşlar. Yani Binance T R'de elinizde LUNC varsa bir şey yapmanıza gerek yok. Binance Global'deki arkadaşlar için söylüyorum ben. Binance'ın globalini kullanan arkadaşlar için. Şimdi şöyle bir durum. Binance T R'de e, yeni işlem çifti eklenecek. Türkiye saatiyle on birde. Nedir hocam eklenen işlem çifti? U S T C Türk lirası bazında ekleniyor. Yani şu görmüş olduğunuz, şöyle işaretleyerek gideceğim. Şu görmüş olduğunuz U S T C T R'ye, yani Türk lirasıyla U S T C alım satım bugün saat on birde eklenecek. Ve bunun U S T C'deki fiyat bandına yansıyacağını düşünüyoruz. Öte yandan globalde, Binance Global'de de arkadaşlar yine iki işlem paritesi eklenecek. Nedir bu iki işlem paritesi? Şurada görmüş olduğunuz, nerede? Şu görmüş olduğunuz işlem paritesi. U S T C F D U S D ve U S T C Türk lirası eklenecek. Olay bu kadar basit. Bu ikisinin eklenmesinin fiyat bandına biz olumlu yönde etki edeceğini düşünüyoruz. Saat on birden itibaren de burada bak zaten sıfır elli beş seviyelerine gelmiş U S T C, yukarı vurmasını bekliyorum. Yani yukarı bir pump beklentim var mı? Var ama buradan bir altmış altmış beşleri belki de görebilir bu e, işlemin olmasıyla birlikte. Gel gelelim elimizdeki lunchları çevireceğiz mi çevirmeyeceğiz mi? Çok fazla sorulan ve kafa karışıklığına yol açan konuya hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Elinizdeki lunchlar dursun. Boost paritesindeki lunchlar da kendiliğinden U S T C'ye çevrilecektir. Ha yok ille de ben çevireceğim diyorsanız Binance Global üzerinden çeviriyorsunuz. Olay bu kadar basit. Yani bununla ilgili paniğe hiç gerek yok. Bu videoda da bunu ortadan kaldıralım artık. Bir önceki videoda çok fazla çünkü panik olmuş. Eee Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çevirmek isteyenler de çevirebilir. Binance Global üzerinden. Binance T R'de zaten Türk lirası işlem bazında U S D C olacak. LUNC Boost yok diyorsunuz. Ol-, olmayabilir. Ha Boost olmuş ha U S D C olmuş. Hiç fark etmez. Yani Boost paritesinin kaldırılması elinizdekilerin hepsinin gideceği değil. Elinizdekiler yine kalacak. Boost paritesi işlem çifti kaldırılıyor. Ayrıca bu sadece LUNC için değil diğer coinler için de geçerli. Yani Boost tam anlamıyla kaldırılıyor. Ama bu coin Boost paritesi, yani LUNC Boost olan şey LUNC U S D C olacak. Bu kadar basit. Yani bir şey yapmanıza gerek yok. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Ben önümüzdeki saatlerde bu oylamanın da etki edeceğini düşünüyorum. İnşallah tabii ki de, e, düşünce düşündüğümüz gibi olur. Öte yandan e, bu ters bölünmeyi de anlatmış olduk. Bununla ilgili kafa karışıklığı olsun istemiyorum. E, bu ters bölünmeye kulak asmayın. E, U S D C fiyat bandına da on birden sonra şöyle bir hareketlilik gelirse, e, LUNC tarafı da nerelere kadar gider? Biraz oraları konuşalım. Çünkü çok fazla bunu konuşamadık. Burada arkadaşlar doksan yedi e, kademeli olarak şu anda da on bir sekiz, yani şöyle söyleyelim, e, üç sıfır on iki bandında aslında dirayet göstermeye çalışıyor. on bir seksen on bir elli düşüyor fakat on ikilere tekrar rahatlıkla çıkabiliyor. Herhangi bir olumsuz manipülasyon haber gelmediği sürece biz buradaki bir günlük grafikteyiz şu anda, bakın. Bir günlük grafikte şu düşen hattı kırdık arkadaşlar. Bu düşen hattın başlangıcı, e, Şubat ayıydı. Yani Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım dokuz aylık şu düşen hattı kırdık. Kır-, kırma noktamız burası. İnşallah buradan da bir yükselen hat oluştururuz. Kademeli olarak ya da iğneleme şeklinde olarak buradan en az yirmi bir beklentim var. üç sıfır yirmi bir beklentim var. Umarım bu beklentimi de LUNC karşılar. Bilginiz olsun. Ha, e, olumlu bir haber patlar, bir haber gelir. Buradan yukarı vurur. Tabii ki de bunlar LUNC'ta olabilecek şeyler. U S D C içerisinde de e, bugün bu işlem çiftlerinin yeni işlem çiftlerinin eklenmesiyle birlikte bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Detayları yine, e, paylaşırım sizlerle. Canlı yayında da daha detaylı konuşuruz. Canlı yayınlarımızda da mutlaka kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça